Kim balayında telefon kullanır ki?
İşte ben.
Bu çok yanlış.
<laughs>
Hey!
Ne var?
Niye bakıyorsun sen?
Hamza?
Ne bakıyorsun? Sana gününü gösteririm.
Hamza.
Önüne baksana. Bırak beni.
Hamza dur. Hamza yapma Hamza.
Bırakın beni.
Hamza. Sakin.
Bir saattir Hamna'ya bakıyordun.
Ee?
Neyse. Eğer onu Hamna'ya bakarken görsen sen ne yapardın?
Ben Hamna'ya güveniyorum. Herkesin bakmasını engelleyemem.
Durumu stabil değil. İyiye gitmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bu yüzden gözlem altına alacağız.
Hiç bilmiyorum. Söyleyeceklerimin sonuçları ne olacak? Sana yalan söylemezdim. Ama geçmişim Rumi'nin geleceği haline geldi. Geçmişimdeki kişi Hamza.
Suskun Yüreğim yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.